Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün birlikte borsayı konuşacağız. Bazı hisselerden bahsediyor olacağız. Özellikle beyaz eşya tarafında ARCLK, VESBE ve sonrasında Petkim, KOZAA Anadolu ve Halkbank'ın görünümlerini inceliyor olacağız. Aslına bakarsak geçtiğimiz gün ARCLK tarafından KAP'a yapılan açıklamada şirketin e, geri alım kapsamında yaptığı alımlarla birlikte sermayesinin oranı yüzde ona ulaşmış oldu ve yeni alımlara devam edebilmek için altı milyar T L'lik bir yeni e, fon, ek fon oluşturulduğu haberi geldi ve Arçelik'in aslında geri alımlarına devam edeceğinin de buradan e, doğrudan e, şirket tarafından açıklanmış oldu ve bugün de tavan yaşıyor hisse şu anda baktığımızda e, genel olarak da aslında beyaz eşya tarafına bakıldığında yurt içi satışların yüzde yirmi iki azaldı. E, Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği'nin yaptığı açıklamada, e, yap, paylaştığı istatistiklerde e, yurt içinde yüzde yirmi ikilik bir azalışa işaret etti. Yurt dışında yani ihracat tarafında da yüzde ikilik bir azalma olduğu takip edildi. Yani beyaz eşya sektöründe genel olarak sektöre dair incelendiğinde aslında bir miktar yavaşlamanın önümüzdeki süreçte de sürebileceğinin sinyalleri veriliyor. Fakat buna rağmen ARCLK pay alımlarına devam ediyor. Genel anlamda da aslında uzun süredir devam ettiğini şahit oluyoruz. Geri alımlarının son günlerde bir miktar satıcılı bir seyir hakimdi ancak bugünkü tavanla birlikte şu anda yaklaşık olarak yetmiş dört buçuk T L seviyesine ulaşmış oldu. Buradan e, pay alım, açıklanan pay alım teklifinin en azından tekrardan e, yüksek seviyelerde olması, yani yüksek bir fon ayrılması burada bir miktarda hareketin devam edebileceğinin potansiyelini ortaya koyuyor. Sektöre dair bir miktar yavaşlama bulunmuş olsa da e, Arçelik'in şirkete olan inancı, yani yatırımcıları koruma amaçlı ve şirkete olan inancını e, değerlendiriyor olabiliriz. Burada <clears throat> şirketin değerini şirket düşük buluyor olabilir veya yatırımcıları koruma amaçlı bu alımları yapıyor olabilir. Her şekilde aslında yatırımcı dostu bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarz geri alımların ve önümüzdeki süreçte devam etmesi e, şirket tarafından açıklanmış oldu. Burada en azından hareketin nereye kadar gideceğinden ziyade bu tarz şirketlere ortak olmak çok daha önemli olabilir. Çünkü hem yatırımcı dostu hem şirketin değer, değer kaybetmesini istemeyen şirketlerin burada geri alımlara devam etmesi orta uzun vadede gerçekten ortak olunacak şirketler olarak önemli bir kıstas, önemli bir durum olarak karşımıza çıkıyor olabilir. Arçelik'te en azından birkaç gün daha hareketli günler yaşanabilir. Yukarı yönlü hareketlerin devamını izleyebiliriz. Teknik anlamda da aslında geçilemeyen bir yetmiş iki T L seviyesi vardı. Şu anda bu seviyenin üzerinde gapli açılışta tavan görmüş oldu hisse ve buradan da aslında önümüzdeki günlerde hareketi takip ediyor olacağız ve ciddi bir hacimle geldi. Teknik olarak da değerlendirmek gerekirse hemen Vesbe'nin de görünümünü incelemek gerekirse aslına bakarsak ilk etapta karşımıza böyle bir düşen hareketin çıktığını, yani şuralarda başlayan yaklaşık olarak yirmi Nisan'dan bu yana dokuz seksen beş bölgesinden itibaren bir düşen hareket yaşandığına şahit oluyoruz. Bu seviyenin şu anda önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza, hatta bugün de çıktığını ve bugün de test edildiğini fakat buralardan satışların yaşandığına şahit oluyoruz. Aşağıdan gelen de aslında bir trendin olduğu ve bu trendin de kırıldığını görüyoruz. E, bu seviyelerin üzerine çıkılmadığı takdirde satış baskısı bir süre daha devam edebilir. Fakat yakından takip etmekte fayda var. Orta uzun vade açısından da aslında kritik ve üzerinde bir türlü e, kapanışın teyitlenmedi aslında seviyelerin olduğunu görüyoruz. Yani buralarda dokuz altmış seviyeleri, belki dokuz buçuk T L seviyeleri de önemli bölgeler. Bu seviyelerin üzerinde haftalık kapanış gelmediği takdirde bir miktar en azından düzeltme hareketi ihtimali artmış olabilir. beş haftalık üstel hareketli ortalama burada kritik bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Aslında yirmi iki günlüğe baktığımızda dokuz on beş seviyelerinde bulunuyor. Daha aşağıda önemli bir destek olarak da dokuz lira seviyesi ve sonrasında elli günlük basit hareketli ortalama sekiz altmış bölgesi kritik desteklere, kritik desteklerin bulunduğu bölgeler diyebiliriz VESBE açısından. Hemen diğer hissemiz ve sizden gelen hisselerden birisi olan Petkim'e bakalım. Petkim'de de aslında bir miktar satış hareketinin son dönemde güçlendiğini görmüştük. Ancak son iki gündür oluşan mumlara baktığımızda bir miktar <clears throat> yataylaşma hareketinin yaşandığına şahit oluyoruz. yüz günlük basit hareketli ortalama bölgesi burada dokuz T L seviyelerinde oluşuyor. Bu seviyelere henüz test edilmedi ancak önemli bir destek bölgesi olabilir ki görmüş olduğunuz gibi aslında yirmi üç Mayıs'taki bu mumda çok önemli bir hacim vardı. Yani buralardan bir miktar alımlarla karşılandığına şahit olmuş olabiliriz. Çünkü satış çok e, yüksek, e, büyük bir e, harekette bir satış olmadığı ve bu seviyelerden alımların gelmiş olabileceği unutulmamalı. Sonraki günde yeşil ve bugün de daha sakin bir görünüm var ancak e, şura, yani yirmi üç Mayıs'taki gün önemli bir hacimle hareket yaşanmış. Burada da son dönemlerde belki de görülen en önemli hacim olarak karşımıza çıkmış olabilir. Ancak haftalık görünümde hala bir miktar daha yatay negatif bir hareketin yaşandığına şahit oluyoruz. Burada <clears throat> en azından ilk, ilk etapta şu düşen hareketinin kırılması önemli olabilir. Yakından takip etmekte fayda var. Bu düşen hareketi diyebiliriz. Yukarıda kritik dirençler olarak dokuz buçuk seviyeleri, geri çekilmelerde ilk etapta dokuz T L seviyeleri önemli destek e, görünümlerine sahip bölgeler olarak önümüze çıkıyor. KOZAA Anadolu'ya bakalım. KOZAA Anadolu'da da aslında hemen hemen birçok kağıtta olduğu gibi yatay negatif görünüme daha eğilimli görünümler mevcut. Ancak tabii ki de orta uzun vade açısından sadece bu hareketlerin bir düzeltme hareketleri olarak kalabileceği unutulmamalı. Çünkü genel görünümlerin özellikle haftalık, özellikle aylık görünümlerde sadece aslında tepki hareketlerinin olabileceği, yani tepki satışlarının bir miktar kar realizasyonlarının yaşanacağı bölgeler olduğu unutulmamalı. Çünkü Borsa İstanbul tarafında temel anlamda değişen henüz bir görünüm yok. Yani burada negatif reel faizin etkisiyle, yüksek enflasyonun etkisiyle buradaki hareketin devam etme potansiyeli korunuyor. Ancak kısa vadede bir miktar düzeltme hareketi içerisinde olabiliriz. KOZAA Anadolu'da da hemen hemen aynı görünüm var. Yine bir düşen hareket içerisinde olabilir hisse ve şuralarda aslında bir miktar geçilemeyen bölgeler yaşanıyor. Yani şurada bir yatay bölgede var. Hemen baktığımızda otuz üç seksen seviyesi burada kritik bir e, direnç bölgesinde, bu seviyelerin üzerinde teyitlenme bir türlü gelmedi. Ve buralarda aslında bir miktar satışların yaşandığı ve yirmi iki günlük üstel hareketli ortalamanın aşağı yönlü kırıldığına şahit olduk. <coughs> Özür diliyorum. E, burada aslında görmüş olduğunuz gibi yirmi iki günlük üstel hareketli ortalama bölgesinin en son Rusya Savaşı ile Rusya-Ukrayna Savaşı ile altına gelindiğine şahit olmuştuk ki o zaman da yüz günlük basit hareketli ortalama kritik bir destek bölgesi olmuştu. Şu anda da aslında elli günlük basit hareketli ortalama bölgesinde yirmi dokuz otuz bölgesinde kritik bir görünüm var. Yani hem önemli bir destek bölgesi var hem de önemli bir ortalama bölgesi var. O yüzden bu seviyelerin bir miktar daha güçlü destek konumunda olduğu söylenebilir. Eğer aşağı yönlü de hareketler devam ederse burada yüz günlük basit hareketli ortalama yirmi beş altmış seviyelerinde oluşuyor. Bu seviyelere kadar belki bir geri çekilme yaşanabilir ancak şu an için ilk etapta elli günlüğün, elli günlükten gelecek tepkilere odaklanılmalı diye düşünüyorum KOZAA için. Halkbank'a bakalım. Halkbank'ta da aslında bugün önemli bir hareket yaşanıyor. yüzde yediye yakın bir primlenme söz konusu ancak haftalık olarak baktığımızda hala tam anlamıyla e, buradaki hareketin sonlandığına, yani şurada görmüş olduğumuz bandın sonlanmış olup olmadığını bir türlü e, aslında test edemiyoruz. Çünkü görmüş olduğunuz gibi burada hareketler bir miktar daha gölgeli ve bir miktar daha volatil hareketlerin yaşandığına şahit oluyoruz. Haftalık olarak buradan bir düşen çizdiğimiz takdirde buradaki hareketin kırıldığını, en azından bugünkü hareketle birlikte, bu haftaki hareketle birlikte kırıldığını görüyoruz. Ancak daha önce de kırılmıştı ve teyitlenmemişti. O yüzden bir miktar daha e, buralarda e, teyit beklenebilir. Çünkü Halkbank son dönemde Türkiye açısından da önemli bir görünüme, önemli bir oluşuma sahip ve burada e, dava sürecinden e, hala somut olumlu haberler gelmemiş durumda. O yüzden bu tarz fake kırılımların yaşandığına şahit oluyoruz. Buraların üzerinde e, haftalık kapanışlar Teyitlenmeli diye düşünüyorum. Çünkü daha önce kırıldığına şahit olduk. Sonrasında hemen güçlü bir mumla yaklaşık yüzde yedi buçukluk o hafta düşüşle birlikte içeriye dönülmüştü. Bu hafta evet yeşil bir mum var ancak devamı gelecek mi ve bu düşen kırılacak mı? Bu çok önemli olabilir. Çünkü bu düşen kırılmadığı sürece buradaki yatay hareketin devam etme potansiyeli yüksek görünüyor olabilir. Ve Borsa İstanbul'daki aslında son dönemde çok kısa buraya da e, grafik olarak bakacak olursak son dönemde hala daha e, buradaki o kararsız görünümün devam ettiğine şahit oluyoruz. Son günlere baktığımızda özellikle yeşil mumların e, neredeyse sadece dojilerle oluştuğunu, yani kararsız mumlarla oluştuğunu ve kırmızıların yoğunlukta olduğu bir görünüm hakim. Bu seviyelerin yani yirmi iki günlük üstü hareketli ortalama bölgesi ki iki bin dört yüz seviyelerinde bulunuyor yaklaşık olarak, bu seviyelerin üzerine çıkıldığında bir miktar daha aslında teyit de gelirse güvenli ortamın oluştuğunu söyleyebiliriz. Ancak bu seviyelerin üzerine çıkmakta zorlandığımızı söyleyebiliriz şu anki görünümde. Fakat aşağı düşmekte de zorlanıyoruz. Yani iki bin üç yüz yetmiş iki bin üç yüz altmış bölgelerinden ciddi anlamda sürekli tepkiler yaşanıyor. Tepki alımları yaşanıyor. O yüzden buradaki hareketin bir miktar daha kararsız görünümüne devam edebileceği unutulmamalı Borsa İstanbul açısından ve temkinli olunmalı diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğeniler ve yorumlar yapmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum. Ayrıca şunu da hatırlatmak isterim. Siz de eğer kendi hisselerinizin görünümlerini merak ediyorsanız, analizlerini merak ediyorsanız yorumları yazarak sorabilirsiniz. Biz de önümüzdeki videolarda bu hisseleri konuşuyor oluruz. Herkese bol kazançlar, iyi günler.